Adam çek ya. Allah, güvenlik de burada niye durdu ki? Biz zaten direkt içeri geçiyoruz yani.
Arkadaşlar tahmin edin, üç yüz dört yüz kişi arasından kiminle aynı servise düştüm? Kiminle aynı dersi alıp aynı servise düşüp aynı gece nöbetine düştüm.
Merhaba arkadaşlar. Yine biz beraberiz.
Gerçekten karaciğerdeyken dedik ki bu son, yani şansımızı burada kullandık.
Aynen.
Meğerse daha kullanmamışız.
Daha büyük şanslarımız çıktı. Bak arkadaşlar, intern aynı servise düştük.
Evet.
Ve bugün nöbetlerimiz düştü ve aynı güne.
Ve ben diyorum ki aynı hastaneye atanacağız.
<laughs> Amin. Amin. Rahat oturalım. Tamam.
Hmm.
Hı. Aha.
Nereye çekiyorsun? Doldur güzel kızım benim.
Mehmet diyor ki bu kettle görünce aklına ne geliyor?
Hı.
Ben dedim ablamın çeyizi diye benim aklıma Suat geliyor.
Niye?
Suat'ın da bu renk forması var.
Evet, süper zeki.
Tamam. Anne sence burada kim var şu an?
Evet. Pastaya denk geldik.
Anne.
Şöyle ile pastamızı yiyoruz. Şöyle annesiyle konuşuyor.
Hı hı. Başka.
Şu yürüyüşe bak. Ne diyor biliyor musunuz? Biz bu işi dün öğrenmedik. Bugün gelmedik. Yarın buradayız. Arkadaşlar yeni video ne zaman diye sormuşsunuz. Cevap veriyorum.
Şimdi.
Bak. Şimdi arkadaşlar tedavi odamızda neler var bunlardan bahsedeceğiz.
Arkadaşlar burası acil arabamız. Herhangi bir acil durumda pediatrik acil ilaçlarımız.
Evet.
Defibrilatör. Evet.
Evet.
Ardından burada dolapta olması gereken insülinler, ilaçlar, olması gereken ilaçlar, veya tansiyon aletlerimiz, enjektör, pardon ateş ölçerimiz, işte flasterimiz falan.
Aynen. Şu dolabı açabilir miyiz?
Tabii ki açalım. Ee, insülinlerimiz var genellikle.
Bir de soğuk saklanması gereken ilaçlarımız oluyor.
Aynen. Ve sıradaki tedavi saatimiz, yani saat ondaki yapacağımız tedavinin tepsimizi hazırladık daha önceden.
Evet.
Onlar. Şurada lantuslarımız. Ondan sonra diğer ilaç, şeker ilaçlarımız falan.
Evet. Şimdi sonra buraya geliyoruz.
Ardından
Şu kısımda.
e, önce burası saatlik tedavilerde mesela atıyorum.
Önce şu üstten anlatır mısın?
Şimdi sırada yirmi iki tedavimiz var. yirmi iki tedavisini koymuşuz buraya. Bu kartlar.
Kart, kartları gösterir misin? Bir tane örnek kart göster mesela. Şu.
Bir de yapacağımız bir ilaç yirmi iki koymuşuz gördüğünüz gibi. Böyle. İlaçlarımız var bazıları.
Evet. Burada yani daha düzenli bir şekilde ilerlemesi için.
Evet. Cam atık, evsel atıklara çok önem veriyoruz atarken.
Evet.
Burada tedavimizi hazırlıyoruz. Şu an temizledik. Ardından burada e, enjektörler, şu musluk işte. E, birkaç ıvır zıvır eşyalar falan. <laughs> Burası ilaç dolabımız.
Evet. İlaç dolabımızı göster.
Birçok ilacımız var. Yani her şey var çok şükür. Burada ampuller var. Ampul ilaçlar.
Evet. Yani genel olarak bu iki dolap ilaç yani değil mi?
Burası da aynen. Bunların hepsi ilaç, evet.
Şu an burası ilaç kısmıydı. Sonra geliyoruz buraya. Bu kısmı ne için kullanıyoruz?
Evet. Burada çocuklara işte L P yapılıyor. Öncelikle lumbar ponksiyon. Ardından işte damar yolu, kan alma.
Aynen.
Onun dışında doktor gelip muayene falan etmesi gerektiğinde bu tarz şeyler burada yapılıyor. yapılıyor.
Evet. Şunları biz şimdiden hazırladık tedaviler.
Bunları biz e, tezgahta olması lazım da biz aslında burada indirmişiz. Bu, o sırada tezgah çok kalabalıktı.
Aynen.
O yüzden evet.
Açıklamamızı da yaptık. Linç yemeyelim.
Burası e, cihazlar, bunlar bilmiyorum. Cihazlar bunlar bilmiyorum. Burası da yine aynı işte damar yolu, kan alma, işte o tarz şeylerin olduğu yer. Burası da işte e, intraketler, idrar sondaları, işte oksijen maskesi, aynen tit kapları.
Evet. Şurada mayilerimiz.
Ondan sonra işte dekstrozlarımız, izotoniklerimiz hepsi burada.
Evet. Bu şekilde.
Mamalarımız var.
Aa evet.
Pardon, mama bitmiş ama bir şey var.
Pedişürler. Yok, pedişürler şurada.
Aynen. Ha burada mı?
Ha yok, orada değilmiş.
Şuradaydı.
Bitmiş. Tamam.
Bitmiş ama T P N'ler var.
Evet.
Bakın arkadaşlar. Bu T P N yani total parenteral nütrisyon demek. Yani e, enteral beslenme demek. Nütrisyon beslenme, parenteral de damardan besleme. E, ağızdan alamayan çocuklara, aynı orada kapalı ağızdan alamayan çocuklara T P N veriyoruz.
Ay orali kapalı.
Parenteral olarak.
Evet.
O şekilde bunu patlatıyoruz. Bu sonradan tamamen beyaz oluyor.
Aynen. Şöyle kıvırıp patlatıyoruz.
Bu şekilde.
Evet. Tedavi odamız bu şekildeydi.
Biz bir dezenfekte edelim.
Şunu, şöyle bunu öğrenmemiz lazım.
Tamam.
Bunlar aslında çok önemli şeyler.
Önlü.
Öğrenciler normalde gelip bu... Oy! <laughs> Ya şöyle. Normalde öğrenciler bunları incelemezler. Halbuki bilgi dolu, bilgi yuvası buralar. Şimdi e, biraz servisi gezdireyim size. Servisimiz şöyle iki koridordan oluşuyor. Biri bu taraf, bir de uzunca bu taraf. Bu şekilde. Burası hemşire odamız. Ay karşıdan da tam çıkıyorum. Bu şekilde zaten şurası tedavi odamızdı. Burası desk. Şöyle kafanı indir. Sonra sansür at falan diyeceksin. Neyse sen istedin bunu.
Attın mı şeye? Nereye?
Arkadaşlar saat kaç, telefondan gösterir misin? Hayır yani kanıtlı konuşalım. Saati görüyorsunuz.
Ters ama neyse iki otuz iki işte. otuz üç oldu.
Ve hayatımda böyle bir nöbet geçirmedim.
Kaç nöbet tuttun ki?
Ya önceki nöbetlerim çok rahattı. Yani rahattı derken en azından saati saatineydi. Onda on ikide vital bak. Zaten şekerleri intern doktorlar alıyor. O kadar çok takibimiz var ki.
Allah'tan geldiğimizde dediler ki bugün hastamız az.
Aynen o kadar mutlu olmuştuk ki yani.
Aynen. on iki hasta var dediler.
on iki hasta dedik ama ateş, tansiyonlar düzelmedi. Nabızlar uçuyor.
E K G.
E K G'ler havalarda. Huzurum kalmadı fani dünyada.
Günaydın İlkan. Ne haber? Sen uykuluyken çok huysuz oluyorsun biliyor musun?
Saat kaç göster. Çıkıyoruz Allah'ın izniyle.
Bizim çünkü ayda.
Bir asmış zaten. Evet. Kuzenimle döner keyfi.
Kuzenimle döner keyfi.